Selamun Aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz yanımızda gördüğünüz Fiat Doblo aracımızı detaylı olarak yapılan her şeyini inceleyip sizlere anlatacağız. Bu araca emek verip böyle güzel bir proje yapan arkadaşımız şu anda yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyisindir inşallah.
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bugünlerimize çok şükürler olsun. Kanka hakkını helal et. Saat sabah 8'de yola çıktım, buralara geldi.
Kanka ne demek? Kanka ne demek? Allah senden razı olsun.
Allah razı olsun. Sonuçta çok güzel bir proje yapmışsın. Bu güzel projeyi de hem sana hem de Sinan ustamıza çok çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde çekiyorum. Sonradan keşfette gördüm. Yani böyle güzel projeleri insanlarımıza gösterdiğim zaman da ayrı mutlu oluyorum.
Aynen, ben de öyle. Allah razı olsun hepinizden.
Allah cümlemizden razı olsun.
Hani işte yaptık. Siz de sağ olun, gördünüz, çağırdınız. Böyle çekiyoruz inşallah.
Aynen.
Güzel şekilde.
İnşallah güzel bir video arkadaşlarımıza sunacağız. Şimdi kanka videoyu geçmeden önce seni biraz tanıyalım.
Ben ismim Berkay, soy ismim Yıldırım. 19 yaşındayım, Kastamonluyum. Futbolcuyum, İzmit'te top oynuyorum. İşte bir de işte bir hobimiz bu var. İki taraftan da devam işte. Bir oraya bir buraya koşturuyoruz.
Ama şunu sormak istiyorum. Daha 19 yaşındasın kanka. Neden ticari, neden Doblo? Biraz bilgi öğreneyim yani.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Babamda Doblo vardı 2012'den. İlk sahibi benim bu arada 2012'den beri.
Sıfır mı aldınız araba?
Aynen, yıllar önce sıfır, 10 sene önce sıfır aldık. Sonra babam dedi ki ben dedi yeni bir araba almak istiyorum dedi. Babam kendine yeni araba alınca Doblo da boşta kaldı. Ben de babamla konuştum, dedim ben Doblo'yu yapayım. Yap dedi, ben arkandayım. Sonra işte gittik, çalıştık, edindik, top oynadık, para kazandık. Sonra işte yavaş yavaş 3 yıldır projesi devam ediyor.
Ama çok farklı bir proje yapmışsın yani. Piyasada zaten sen de bilirsin. Ticari olarak falan yoktur. Hani genelde varsa da Fiorino daha aktiftir yani.
Ya aynen öyle. Ya şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Doblo parçası bulunan bir araba değil. Hani şimdi bir tamponu yok, bir yan marşpeli yok, bir arka eki var, şöyle var. Sağlam malzeme değil. Şimdi ben öyle malzemeleri kendi arabama takmam.
Hani olmuşken iyi bir parça olsun dedi.
Hani yani hepsini kendim yaptırdım.
Aynen, bu arada parçası derken modifiye parçası. Şimdi arkadaşlarımız yanlış anlamaz.
Aynen. Aynen, hepsi modifiye parçası olarak yok.
Çünkü aynen.
Yani normal parçalar her yerde var. Fiat arabası sonuçta.
Aynen.
Valla ben tüm parçaları kendim gittim, şehir şehir dolaştım, yaptırdım, ettim, emek verdim. Tamponum farklı, yan marşpelim farklı.
Ya sen komple arabayı değiştirdin, öyle diyebilirim.
Aynen. Aynen, komple kendim yaptırdım yani.
Fabrika sana orijinal verdi, sen de kendi zevkini yani fabrika verdiğini düzelttin yani, öyle diyelim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kendi tasarımımı yaptım ben.
Bu arada serüveni ne zaman başladı?
Kanka 2020'de yavaş yavaş yapmaya başladık işte, yan marşpeliydi, ön ekiydi, arka difüzörüydü. Ama şöyle bir şey var, hep sıkıldık, hep değiştirdik.
<laughs> Aynen.
Yani hep değişti. Yan marşpeli 2-3 kere değişti, arka difüzör 4-5 kere değişti. Ama şu an difüzörümü tabii kırdım. Tam da yolda kırdım buraya gelirken.
Çok geçmiş olsun.
Hani mesela bu ön kısmı 5-6 kere değiştirdim yani.
Önceden de fiber mi vardı yoksa orijinal tampon mu vardı?
Orijinal üstünde fiber döküm vardı, öyle söyleyeyim. Hani başka tasarımla.
Gene oynama yapmışsın yani.
Aynen gel oynama yapmıştım. Ek falan.
Ama bu şekilde de çok değişik bir proje olmuş yani.
Evet.
Şimdi detaylı olarak hepsini arkadaşlarımıza anlatacağız.
Önden bir kafa duruşu farklı arabanın.
Biraz araba hakkında bilgi alalım, ondan sonra incelemesini yapalım.
2012 model 1.6 Doblo. En full paket 153 binde.
Günlük olarak kullanıyor mu bu arada?
Günlük olarak kullanıyorum aynen. Sağa sola gitmek için.
Aktif olarak kullanıyorsun yani.
Aynen, aktif olarak kullanıyorum.
Ama güzel bir proje. Şimdi istersen detaylı olarak incelemesini yapalım kanka.
Olur, tamamdır.
Şöyle kanka baktığım zaman sadece direkt bizi öndeki tampon karşılıyor.
Aynen.
Sen biraz bize detaylı açıklamasını yap istersen.
Ben bunun için Bursa'ya gittim. Bir fiberci abimiz var orada. Abi dedim ben farklı bir tasarım istiyorum dedim böyle. Hani Doblo'da olmayan falan dedim.
Değişik bir tasarım olsun ki insanlar dikkat çeksin.
Aynen. Bir de abi dedim. Önden kafadan bir araba dedim biraz farklı dursun. Hani sert dursun. Kanka dedi BMW dedi F22 dedi tampon yapalım dedi. Tamam abi dedim yap dedim. Sonra arabayı bir hafta bıraktım. Bir hafta sonra bir geldim boyanmış edinmiş. Çok güzel duruyordu araba yani.
Peki o zaman Air var mıydı üstünde?
Air vardı.
O zaman mal yerdeydi komple.
<laughs> Aynen öyle.
Ama çok değişik, çok farklı bir tampon olmuş.
Hı.
Ama güzel de bir tasarım olmuş. Ellerine sağlık ustamızı.
Allah razı olsun.
Şimdi farlara gelmek istiyorum kanka. Bir mercek işlemi yapmışsın ama karartma herhangi bir işlem yapmamışsın.
Aynen kanka, sadece mercek var. 2,5 inç sadece sıradan bir mercek. İçinde de 360 Lestron var. Atatürk Hüseyin abim yaptı onu da, sağ olsun, ellerine kollarına sağlık onun da.
Peki farklı bir işlem yapar mısın? Yani farlar bu şekilde kalır mı?
Kanka farklı bir işlem yaparsam RGB Angel LED koyabilirim. Onun dışında farı hani çok bir şey düşünmüyorum far hakkında.
Logo konusuna gelmek istiyorum. Batman logosunun anlamını sorayım kanka.
Ya
Neden Batman logosu?
evet, çok güzel bir soru. Ben küçüklüğümden beri Batman hayranıyım. Batman'in her şeyini izlemişimdir.
Doğru.
O yüzden dedim ki logo yapayım araba dedim. Kendi logosu arabanın biliyorsunuz güzel durmuyor. Hani farklı durması lazım arabanın.
<laughs> Doğru.
Ben de gittim Batman sticker'ı çıkarttım. Gittim logoyu boyadım. Öyle Batman sticker'ını yapıştırdım oraya.
En güzelini yapmışsın. Şunu da sormak istiyorum. Konuştuğumuz zaman üstünde sarı diamond vardı.
Evet, sarı diamond.
Sonradan iki renk yaptın. Yani siyah ve kırmızı. Neden gene diamond üstüne girdin?
Ya neden Diamond? Diamond'ın bir zevki farklı ya. Hani bindiğinde arabayı bir farklı hissediyor insan. Hani bir de çok dikkat çekiyor, güzel oluyor.
Bir de insanlar herkes sana bakıyor.
Biz de dikkat seven insanlarız yani hepimiz.
Doğrudur. Peki
O yüzden yapalım dedik, böyle oldu işte.
yani bu şekilde kalır mı yoksa tekrar bir proje gelir mi diamond veya farklı bir şey?
Vallahi kanka işte bundan önce gold renkti biliyorsun. Vallahi kanka aynen.
Gold sarı vardı üstünde.
Bunu da işte daha bir ay olmadı yapıldı. Kenan abim, Ercan abimle Kenan abim TNT Garaj. Allah razı olsun. Vallahi şu anlık böyle kanka. Şu an bir değişiklik yok kaplama üzerinde. Ama şöyle bir şey var. Hani 3-4 ay sonra, 5-6 ay sonra yine bir kaplama gelir. Ama diamond mı, normal mi, yoksa farklı bir şey, kadife mi bilmiyorum. Yani ama olabilir yani. Kenan abime kalmış o. Kenan abimle Ercan abim ne derse onu yapıyorum ben.
Yaptığım zaman zaten biz de görürüz.
Aynen öyle. Sosyal medyada paylaşıyorum.
Şimdi aynen öyle. Şimdi direkt yana geçelim.
Buyur.
Şimdi asıl meseleye geldik. Üstündeki selikzantla.
Aynen.
Şimdi biliyorsun arabaya gösteren sadece jantlardır.
Aynen kesinlikle.
Senden önce ebatlarını, isimlerini bir öğreneyim.
Lastik ebatları önler 215 35 18, arkalar 225 40 18.
Arkalar iyi idare eder ama önler 35 olması biraz sıkıntı. Bildiğin gibi direkt zeminle bir gidiyorsun.
Ya aynen öyle kanka. Şimdi şöyle bir şey var. 35 da kendini gösterdiği için yani
Tamam. Gösteriyor böyle baktığın zaman hani lastik belli olmuyor ama jant ben buradayım diyor.
aynen yani işte ben de dedim ki hadi bu sefer dedim bir 35 takayım. Normalde 40-45 ama genelde 40 tabii. Ya dedim bu sefer bir farklılık olsun, 35 takayım dedim. Ulan taktım, güzel doğru. Araba da güzel oturuyor yere, şaseye falan.
Aynen. Sadece bu tarz arabalar görüntü arabası.
Yani bizim amacımız görüntü yani, o yüzden 35 çanak yani. Ama dikkatli kullanıyoruz, sıkıntı yaşamıyoruz.
Tabii ki bu arabalara biraz daha hani kullanırken çok çok dikkatli olman lazım.
Aynen biraz hassas olmak zorundayız.
Yoksa sonradan sıkıntı oluyor.
Aynen öyle.
Peki direkt bunlara mı girdin yoksa önceden bir farklı bir jant var mıydı?
Kanka bundan önce Spider jant vardı. O da BMW'nin bir jantı diyebilirim. Ben bir arkadaşım, o da Doblocu bir arkadaşımdan aldım. Kanka o jantlar güzeldi ama çok offsetliydi.
Ama offset'li olduğu için.
Kanka hani yolda araba hani çok ağırlaştı. Bir de o zaman lastik ebatları da büyüktü biraz. 225 40 18 önler. Bayağı ağırlaştı. Ben de o jantları sattım. Gittim bunu aldım direkt. Dedim hani bu jant hoşuma gitti.
Yok, jantların görünümü çok güzel ama hani siyah o kadar hoşuma gitmiyor. Resimlerde, videolarda belli olmuyor.
Ya kanka benim arabam Gold'tu o zaman. Hani Gold'tu diye hani bir farklılık olsun dedik. Hani çok boğmayalım arabayı dedik. Ya çok güzel tepkiler de aldım jant konusunda. Herkes bayıldı ama renk konusunda biraz insanlarla anlaşamıyorum. Ben biraz böyle hani ne bileyim hani çok sert durmasını sevmiyorum arabanın. Hani dursun, önden sert dursun. Yandan sert durmasın.
Doğru. Zam filmine gelmek istiyorum. Önlerde yok belli.
Önlerde yok.
Arkalarda var. Biraz bilgi alayım senden.
Şoför kısmı 2, arkalar 3.
Öne ileri zamanlarda yapmazsın değil mi? Sıkıntı oluyor çünkü.
Ya hayatta yapmam, ne yapmam. Ben birkaç kere men edildim. Bir de gerçekten cezası çok büyük.
O sıkıntı ya.
Bir de şöyle bir şey var. Akşam gerçekten görüşü çok büyük engelliyor.
Aynen. Siyah çok sıkıntı yaratıyor.
Ya çok engel, beni de çok rahatsız ediyor. Hani tamam çok güzel duruyor araba önden. Hani hiç kimse görmüyor ama çok sıkıntı yani.
<laughs> Aynen. Ya şimdi dumanlı olsa belki o kadar değil ama siyah hani yanlar koyu olduğu için önde koyu olduğu zaman olay bitiyor yani.
Yani araba da siyah bir de. Aa, aynen öyle bir sıkıntı var. Bir de hani biliyoruz bizim ülkemizde modifiye biraz suç gibi gözüküyor.
Hani ülkemizde biraz sıkıntılı ya modifiye bu konuda.
Aynen biraz öyle.
Şimdi ayna kapaklarına gelmek istiyorum. Buraya da güzel bir desen yapmışsın.
Ayna kapaklarını Bursa'dan aldım, Garaj Fiber Tunik'ten. Doblo yeni çıktığı zaman almış. O zaman Doblo'nun Batman ayna kapağı yoktu. Baktım satılıyor. Ben de gittim Garaj Fiber Tunik'e yazdım. Sağ olsun abilerim yolladı.
Aynen güzel olmuş. Onu da kırmızı tercih etmişsin zaten sen alt tarafı gibi.
Aynen. Aynen detay.
Şimdi kanka söyle, dikkatimi çekti de B9'un bir anlamı var mı? Hani neden B9?
B9'un anlamı var. Küçüklüğümden beri hep bana B9 B9 derdi hocalarım ve takım arkadaşlarım. Öyle kaldı. Sonra Kenan abi de dedi ki oğlum dedi biz bu arabaya bir isim bulalım dedi. Abi dedim B9 dedim yani lakabı.
Kendi lakabım yani.
Yani abi lakabım dedim abi.
Onu yapmayacak başka ne yapacak?
Allah razı olsun Kenan abim de yani yaptı yani el emeği göz nuru yaptı.
Ya şöyle söyleyeyim, güzel bir tasarım yapmış. Ellerine sağlık.
Evet.
Şimdi Marşpiyel hakkında da senden bilgi alalım. Sonra arkaya geçeriz kanka.
Tamam. Kanka şimdi şöyle bir şey var öncelikle hiçbir yerde Doblo marşpiyeli bulamıyorsun. Çünkü yok. Çünkü satışı yok ve şeyi de yok. Hani yapımı da yok.
Doblo'nun parçası yok diyelim öyle.
<laughs> Yani öyle diyeyim de yok.
Modifiye parçası sıkıntı yani.
Daha yeni yeni çıkıyor ama böyle hani Hani biraz şey ince ve sade bir ürün.
Sade diyelim.
Ama işte Doblo'lara biraz sert ürün kullanmak lazım. Ben de gittim Bursa'ya yine fiberci abime. Abi dedim benim arabaya marşpiyel lazım. Ama dedim abi sert ve kalın bir marşpiyel. O da sağ olsun döktü kalıbını. Üçüncü gün montajını yaptık kanka işte. Sonra da altına F30 bıçak kullandık. Öyle bir görünüm sağladık yan tarafa da.
Ama şöyle yandan baktığında da maspiyeller çok güzel durmuş yani. Yapan ustamızın ellerine desen olarak güzel bir de.
Aynen öyle. Aynen yani hani renk uyudu yani çok güzel oldu. Bir de hani marşpiyel sert olduğu için renk mi gösteriyor yoksa marşpiyel mi gösteriyor onu da çözemedim yani.
Aynen. Maşallah. Direkt arkaya geçelim istersen.
Tamamdır.
Şimdi arkaya geldik. Arkası öne göre biraz daha sade tutmuşsun.
Aynen.
Şöyle istersen yukarıdan spoilerden başlayalım istersen.
Bu Doblo'nun kendi spoilerı. Onun üstünde de BMW Batman spoiler yapalım dedik. Bir hani bir farklı dursun araba dedik.
Farklı bir hava katsın arkaya.
Aynen aynen. Hani çünkü sade arkası dedik hani biraz farklı bir hava kalsın dedik. O yüzden bunu kullandık.
Aynen. Güzel olmuş. Şimdi stoplara gelmek istiyorum. Stoplara güzel bir çalışma yapmışsın.
Evet.
Çok da güzel olmuş. Biraz detaylı bilgi alayım senden.
Stoplar folyo. Instagram'dan bir sayfadan almıştım. Sonra geldik kendi montajımızı yaptık 2 dakika.
Ama güzel bir hava katmış arabaya yani.
Ya çok farklı duruyor. Ben önce şey zannettim böyle hani kendi stop halinde satılıyor zannettim. Meğersem folyoymuş o. Yani çok hoş bir görünüm sağladı.
Peki.
Araba farklı duruyor arkadan ya stoplardan.
Aynen, stoplar çok önemli ya.
Aynen öyle.
Bunların sadece ledlileri yok. Ledlileri olsa da çok farklı gösteriyor.
Abi aynen böyle aynen doğru söylüyorsun.
Aynen. Şimdi en alta doğru inelim. Arkada güzel bir Akrapovic var. Senden biraz bilgi alalım.
Ya şimdi ben buraya yazılım attırdım. Stage 2 yazılım var bu arabada. Ama hiç ses alamadım tamam. Sonra bir Varex koydum bir baktım her yer duman altı. Tamam dedim Varex oldu.
Videoda da arkadaşlarımız görecek ama o kadar da fazla duman atmıyor ya.
Aslında çok duman atıyordu ama gerçekten milleti yolda çok rahatsız ettiği için ben bunu kısmak zorunda kaldım. Hani çünkü ben zevk yaşayacağım diye insanları rahatsız etme hakkım yok. O yüzden biraz kıstım. Yani çok hafiften bir dumanı var.
Ufak da bir hırıltı var üstünde.
Aynen işte o zaten mutluluğu veriyor, hırıltı.
Aynen. Hırıltı yani arabayı doldurmuşsun, her şeyini yapmışsın ama ufak bir hırıltıyla tamamlamışsın yani.
Aynen zaten maksat hırıltı almak. Zaten hani bu araba dizel yani bundan hani çok ses alamazsa zaten.
Ya tabii ki.
Ya zaten çok ses alsa da ben bu araba öyle bir şey yapamam. Çünkü hani milletin çocuğu var, hastası var evinde.
Ya rahatsızlık vermek hakkımız değil yani.
Hani yani hiç kimseye rahatsızlık veremem ben bu konuda.
Şimdi bagaj dizaynı çok güzel ama bagaj dizaynına geçmeden önce direklerine galiba bir işlem yapacaksın ama tam bitmedi.
Ya yapacağım da şimdi sağlam midrange çözüyorum. Çünkü bana hiç ses gelmiyor içeriye. Hani böyle 13 santim güzel bir midrange bulduğumda ön direklerini onu da takacağım.
Peki önde başka bir işlem yapacağım mı, sadece direkt işlemi mi olsa?
Hani belki 2-3 ay sonra, belki bir ay sonra bir kapılara bir sağa 4, sola 4 bir işlem yapabilirim. Ama şu an kafamı hani azıcık kurcalıyor bu konular.
Hani yapsam mı yapmasam mı, girsem mi girmesem?
Aynen yapsam yap. Çünkü maksat hani bizim şey bagaj yani ama kendime ses almak için belki sağa 4 sola 4 çünkü ben sesi seven bir insanım, hani müziği seviyorum.
O zaman bir tek direkler var. Şu anda başka bir işlem yok ki. Diğerleri orijinal.
Yani şu anlık bir aynen şu anlık orijinal bir şeyim yok.
İleri zamanları yaparsan da görürüz.
Aynen öyle, bir değişim yok şu an.
Şimdi asıl mevzu burası.
Allah razı olsun.
Öncelikle ellerine sağlık. Görünüm olarak, dizayn olarak çok güzel olmuş yani.
Atatürk Hüseyin abim yaptı. Komple her şey ona ait. Adam her şeyi yaparken gösteriyor. Kablo tesisatını gösteriyor. Bak diyor burada bunu kullanıyorum diyor.
Arabada mavi bir detay göremedim. Neden acaba mavi?
Kanka çok güzel bir soru. Kanka şimdi kırmızı siyah arabanın kendisi.
Aynen.
Kanka dedik çok boğmayalım arabayı dedik. Hani hep kırmızı siyah, hani milletin gözü boğulur. Hani dedik ki bagajı zaten bak şu ikisi vardı. Bunlar vardı. Abi dedim komple mavi yapalım dedim. O da sağ olsun beni kırmadı, mavi yapalım dedi.
Farklı bir hava katsın arabaya.
Aynen farklı baba kalsın dedi.
Peki sistem olarak neler var? Biraz detaylı bilgi alayım senden.
6 takım Massive M8 ZK var. 2 takımda Movas BM8 var. 2 tane de Racing KP12 bası var. 30 santim.
Peki ileri zamanlarda burada başka bir işlem yapar mısın? Burası son mu?
Ya şu anlık ses sistemi konusunda son projeye geldim ama hani kapılara hani olabilir, hala kafamı kurcalıyor dedim zaten. Yani şu anlık bu şekilde bagaj.
Ama şöyle söyleyeyim tekrardan, ellerinize sağlık, hem senin hem de ustanın. Güzel bir çalışma yapmış maşallah ya.
Herkes maşallah diye yazarsa çok sevinirim.
Aynen.
Allah herkese daha güzelleri nasip etsin.
Şimdi
Biz yaşadık, siz daha güzelleri yaşayın inşallah.
amin. Şimdi herkesin zevkleri farklı olduğu için seveni de olacak, sevmeyeni de olacak ama hani seven de sevmeyen de şöyle güzel bir masallarınızı esirgemezseniz çok sevinirim. Şimdi kanka aracın dışını çok güzel şekilde bir proje yapmışsın ama içine girmemişsin. İçi stok gördüğüme göre.
Ya içiyle çok oynamayı sevmiyorum. Sonuçta Hiç kimse bakmıyor içine. Herkes hani dış aksam, yani herkes dış aksamına bakıyor arabadan, o yüzden pek bir şey yapmadım.
Yani görenler dışını görüyor. Ama şöyle ufak detaylar yapmışsın, direk yapmışsın. Direkler güzel ama tam işlemleri bitmedi. Doğru mu?
Ya onu bayağı önce yaptım da kafama göre midrange bulamadım. 13 santim güzel midrange buldum, ona takacağım.
Kör noktası galiba senin olmaz. Çünkü araban çok geniş. Doblo olduğu için, ticari olduğu için.
Aynen. Aynen, hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Allah'a şükür.
Peki gene 13 santim mi koyacaksın yoksa daha büyüteceğim mi, bu şekilde mi kalır?
Ya bir kısmı 16, altına yine 13 olarak devam etmeyi düşünüyorum.
Gene bir tasarım yapacaksın yani.
Yani yine bir tasarım, ses sistemi sonuçta bitmiyor.
Aynen.
Ses sonu yok.
Air göstergen de çok güzel olmuş.
Evet.
Tam da yerinde yapmışsın yani.
Aynen, çünkü yani double'da koyacak yer yok. Hani bu kısmı atınca vites sıkıntı.
Aynen.
O kısım hani bir tek orası var.
Teyip olarak onu da sormak istiyorum. Hani bu ses sistemi kaldırabiliyor mu yani?
Ya kanka şu an Pioneer'ın teybini kullanıyorum ama daha ileri var.
Tabii ki daha ileri her zaman vardı tabii.
Yani bu şimdi çift amfi çıkışlı. Bunun 3 amfi çıkışlısı var. Bin bir türlü modeli var. Onlardan birini takacağız ama kafamıza göre bulamıyoruz daha.
Doğrudur. Peki double tercih eder misin yoksa gene teyip mi?
Kanka double etmem. Niye etmem? Birincisi göstergem var, takamam.
Aynen.
İkincisi de şöyle bir şey, double'dan ses alamam. Hani bir Pioneer'dan aldığım sesi, hani bir Kenwood'dan aldığım sesi double tape vermez. Çünkü onların voltları düşük olduğu için RCA çıkışları. O yüzden alamam yani.
Üstünde bir işlem yapmayacaksın. Dışında başka bir işlem yapacağım mı?
Dışına bir işlem, nasıl işlem yapabilirim? İlerleyen zamanda bir tampon tasarımı gelebilir.
Kaplama dedim, belki değiştirebilirim.
Yani bir hani yazın belki fuarlara bir daha bir kaplama ama diamond mı değil mi onu Kenan abi karar verir. Onu ben de bilmiyorum. Kenan abi ne derse o olur.
O da bana sürpriz olur diyor.
Aynen öyle. Kenan abiye bırakacağım bu sefer. Hani diamond istiyordum ben hep ama bu sefer Kenan abi ne yapmak istiyorsa onu yapsın.
Bir de belki ileride jant değişimi yaparsın.
Jant olarak dediğim gibi bir BBC hayalim var. Allah'ın izniyle öyle bir şey.
İnşallah o da olur en kısa zamanda.
İnşallah.
Şimdi kanka bu kadar proje yapmışsın. Peki ne kadar harcama gitti yani?
Ya bir yaklaşık 150 bin lira falan civarı.
Gitmiştir değil mi?
Evet, hatta daha da fazla olabilir yani. Ama hani ortalama 150 bin lira.
Çünkü en yüksek de sadece ses sistemi seni.
Aynen, ses sistemi biraz fazla. Ya bir de hani şu anki projeleri de daha önce yaptığım projeleri sayarsam
Aynen, bunu da söyleyelim arkadaşlar, sadece bu proje değil, birkaç proje daha oldu. Toplam her şeysinde.
yani çünkü çok proje değiştim, anladın mı? Hani bir egzoz projesi değiştirdim, bir tampon projesi değiştirdim. Ne bileyim kaplama iki kere değişti biliyorsun. Sen de hatta Goldken konuştuk.
Aynen. Aynen.
Şimdi arabanın rengi farklı.
<laughs>
Valla daha proje nasıl gelir? Jant değişecek işte. Jant kaplama. Ama tabii bunlar hiçbiri belirli değil. Yani olur veya olmaz.
Ya olur veya olmaz, belki projeyi değiştirirsin.
Aynen öyle.
Şimdi kanka Air konusuna gelmek istiyorum. Biraz Air hakkında bilgi almak istiyorum. Ne zaman aldın, ne zaman taktırdın, konforundan memnun musun, uzun yola gittin mi?
Ya şöyle bir şey var. Daha önce Air kullandım. Şöyle kullandım. Manisa'da bir yerde yaptırdım. Sonra Air'den sıkıldım biraz. Sonra Başaran Coilover kullandım. Böyle bir 3 ay falan kullandım Başaran Coilover'ı. Ama Coilover'ın yani ne bir Coilover'dan zevk alamıyorum ya. Bir de
Peki coil olduğu zaman tampon var mıydı üstünde yoksa?
yok orijinaldi çünkü hani ya çok sıkıntı yaşadım.
Ha, orijinal. Yoksa çok sıkıntı yaratırdı.
Bir de ben genelde köy yollarında geziyorum. O köy yollarında çok sıkıntı yaşardım ya.
Sen bir de bu arabaya günlük olarak da kullandığın için biraz sıkıntı yaratırdı.
Ya aynen günlük biniyorum bir de yani bir de hani biliyorsunuz bizim ülkemizde her yer kasis.
<laughs>
Her yer çukur. Hani doğru düzgün yol yok. Hani coilover'la gezilecek gibi değil.
Ya şimdi fiber bir tampon yapmak istedim mi air şart yani.
Ya aynen öyle, çünkü neden şart? Çünkü bir kere araba en yüksek kalsa bile alçak oluyor.
<laughs> Aynen.
Bir de fiber tamponu çok dikkatli kullanmak lazım. Çok hassas bir malzeme fiberglass malzeme.
Tabii ki. Evet.
Böyle hani bir kaldırma vur çat hemen ortadan bölünüyor.
Sakladığı zaman gitti yani.
Ya çat zaman gidiyor, bir de onun tamiriyle uğraşıyorsun. Tamiri de çok sıkıntılı. Bir de şey tutmuyor. Eski tamirini tutmuyor yani araba.
Aynen. Peki havalı korna neden tercih etmedin?
Ya havalı korna neden tercih etmedim? Birincisi vakit bulamadım takmaya. İkincisi de ne bileyim hani ya ben de bu var böyle çok güzel bir şey bulmadığım sürece takmıyorum arabaya. Hani böyle benim için çok farklı bir şey olması lazım o kornanın. Hani herkesin taktığı değil de farklı bir şey.
Farklı olsa bulsaydım yapardım diyor.
Aynen ama daha işte onu da bulamadık. Hani bulursam onu da takarım yani.
İnşallah. Kanka her şey için çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık, hakkında helal et. Seni ta oradan buralara yordum yani.
Her zaman kanka, ne demek, sen de helal et. Allah razı olsun, senden razı olsun.
Allah razı olsun cümlemizden. Son olarak selam göndermek istediğim muhakkak vardır. Onları da öğreneyim sana.
Var kanka. TNT Garaj, Ercan abim, Kenan abim, Oğulcan abim ve Atatürk Hüseyin abim, Bediran abim, Kaan abim. Bunlara teşekkür ederim. Namı Değer Star, ST'ye çok selam yolluyorum. Allah hepsinden razı olsun. Hepsinin hani bir tutam emeği var arabada.
Ya hepsinin desteği var diyelim kısaca.
Aynen. Hakları ödenmez, sağ olsunlar.
Tekrar her şey için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak.
Allah razı olsun. Böyle güzel, farklı projeler bulup sizlere sunmaya çalışıyoruz. Güzel bir çekim oldu. Detaylı olarak da sadece aracımızın her şeyini sizlere anlattık. İnşallah videomuzu izlediğiniz zaman gönlünüzden geçen güzel yorumları, beğenilerinizi artı destek olarak da abone olmayı lütfen unutmayın. Her şey için sizlere çok teşekkür ediyorum. Çünkü her şey sizlerin desteğiyle oluyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.